Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim.
Abi karşı caddeye kadar gideceğim ama.
Gidelim.
Abi sigara içebiliyoruz mu?
Yok kardeşim, yasak ya. Ya şerefsiz beni duraktan çıkardı. Bir de sıram da gitti ya. Buyur kardeşim.
Ne kadar abi?
dört doksan.
Buyur abi.
Eyvallah, sağ olasın.
Abi beş lira verdim, para üstü.
on kuruş mu istiyorsun?
Evet abi.
Ya siktir git ya. Al paranı da istemiyorum. Al siktir.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Havalimanı çekelim.
Hemen abim.
Lan sigara içebiliyoruz mu ya?
Abim ne sigarası, sana prom var özel.
Vay vay vay.
Kırmızı yandı, viski yapıyorum sana. Red Bull'la mı içersin?
Red Bull alayım.
Geldik abi.
Borcum ne kadar kral?
iki yüz yirmi lira abim.
üç yüz elli lira. Bereketini gör.
Teşekkürler abi, sağ olasın. Oh, bu da müşteri. Deminki binen pezevenk de müşteriydi ya.